Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Çin Halk Kurtuluş Ordusu Doğu Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklama, Çin ordusunun Tayvan Boğazı, Tayvan Adası'nın kuzey, güney ve doğu bölgeleri ile anakara yakınlarındaki Kinmen, Matsu, Wuchi, Dongyin adaları çevresinde müşterek askeri tatbikata başladığı belirtildi. Komutanlık sözcüsü Li Shi, tatbikatın Tayvan'ın bağımsızlığına yönelik eylemlere karşı cezalandırma ve dış güçlerin mücadelesine karşı uyarı olduğunu ifade etti. Komutanlığın açıklamasında Müşterek Kılıç iki bin yirmi dört A adı verilen iki gün sürecek tatbikatta kara, hava, deniz ve roket kuvvetlerinden birliklerin katıldığı Müşterek Deniz Hava Muharebe Hazırlık Devriyesi, Müşterek Muharebe Alanı ele geçirme ve kontrol ile kilit hedeflere müşterek atış talimleri yapılacağı kaydedildi. Tatbikatta devriye araçlarının Tayvan Adası çevresindeki alanlarda odaklanacağı, ada zinciri içerisinde ve dışında müşterek harekatlarla birliklerin gerçek muharebe kabiliyetlerinin test edileceği aktarıldı. Tayvan Savunma Bakanlığı sosyal medya platformu X'teki hesabından yaptığı açıklamada Çin ordusunun tatbikat duyurusunu kınarken biz çatışma arayışında değiliz ama çatışmadan kaçacak da değiliz. Ulusal güvenliğimizi koruyacağımıza güvenimiz tam ifadesine yer verdi.